Selamun Aleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün BaNgkok B WaR klanındayız. Hem bu klanı tanıtıp hem efsanelik savaşlarını sizinle paylaşacağım. Umarım siz de beğenirsinizdir. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Eş dostunuza da tavsiye ederseniz sevinirim. Hemen bir klan tanıtımına geçelim. Kazanılan savaş yedi yüz doksan arkadaşlar. Ka- savaş kazanma serisi beş yüz on sekiz. Gerçekten takdire şayan bir e, seri kasmışlar. Nerede bakarsanız dört senelik bir seri. Hemen bir e, lig savaşlarına bakalım arkadaşlar, neler yapmışlar. iki bin on sekiz Ekim sezonunda e, Usta bir liginden ikinci sırada e, şampiyon üçe çıkmışlar. Ocak sezonunda ikinci sırada tamamlayıp e, ikinci sıraya yükselmişler arkadaşlar. Şubat sezonunda dördüncü sırada yerinde saymışlar ve iki bin on dokuz Mart sezonunda ise e, ligi birinci bitirip Şampiyonlar Ligi birinci sırasına yükselmişler. Hemen bir e, savaş gününe de bakalım arkadaşlar. Kazanılan e, yedi yüz doksan, kaybedilen yirmi üç, berabere de e, beş sefer e, kalmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, baya bir zamandır savaş yapmıyorlar. Toplamda beş yüz seksen altı gün önce. Baya olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir e, seri. Gerçekten yanlış değilsem dünyada ikinci en çok serili klan. Ve hemen e, saldırılarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşımız tazı balon ve görünmezlik büyüsünü kullanarak saldırısını gerçekleştirecek. Bakalım nasıl dalmış. Siyotelli arkadaşımız da e, baya güzel savaşıyor bu arada. Gerçekten sevdiğim oyunculardan birisi. Zeppelin'i e, binaya gönderdi. Bildiğiniz üzere büyücünün hasarı düşürül-, düşürülmüş. Kenarı da bebekle temizleyip binayı kral ve kraliçe ile alacak.
Evet, binayı aldı arkadaşlar. İkinci kaya saçarı da almış oldu. Ve orduyu hemen sol taraftan göndermeye başlıyor. Koruyucunun da yeteneğini açtı arkadaşlar. Bütün ağır savunmaları zaten yok etmişti. Ee, kraliçe olsun, kaya saçar ve bina olsun. Zaten balon saldırısında da önemli olan e, bu ağır savunmaları yok etmek. Güzel bir üçlü imzasını atıyor arkadaşımız. Hemen bir diğer saldırısına bakalım. Evet, yine aynı e, orduyla dalmış arkadaşımız. Sol taraftan bir tazı ve zeplini gönderip binanın yanında açılmasını sağladı. Görünmezlik büyülerini ile bina ve yan-, yandaki savunmaları alıyor. Hemen sağ üst taraftan da Kral Kraliçeyi ve şövalyeyi de göndermiş oldu. Rakip kraliçeyi de aldı. Bir kaya saçarın birini de almış oldu. Hemen üst taraftan da balonları salmaya başlıyor arkadaşımız. Kartal ve Cehennem Kulesi'ni kapışacak şekilde buzunu attı. Balonlar fazla hasar almasın diye de koruyucunun yeteneğini açıyor. Son bir kaya saçar kaldı. Onu da rahatlıkla almış oluyor. Eline emeğine sağlık kardeşim. Ve hemen bir diğer saldırımıza bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım bu saldırıdan nasıl dalmış. Yine aynı ordu. <coughs> Tazının yardımıyla e, Zeppelin'i binaya kadar taşımış oldu. Görünmezlik büyülerini atıyor. Bina düşmedi maalesef. Yine üç olmuş zaten biliyoruz. Ama binada düşseydi rahatlıkla üç atmış olurdu. Sol taraftan kral ve kraliçeyi bıraktı. Rakip kraliçe ve kaya saçarı herolarla almış oluyor. Hemen üst taraftan da orduyu salmış oldu. Binaya yakın yerden koruyucunun yeteneğini açıyor. Bu şekilde binayı almış oldu. Son buzunu da Kartal için kullanıyor.
Kralın yet-, kraliçenin yeteneğini de açmış oldu bu arada ve güzel bir üçlü imzasını atıyor arkadaşlar. Eline emeğine sağlık kardeşim. Hemen bir diğer saldırımıza bakalım. Evet, yine aynı ordu. Tazı balon, görünmezlik büyüsü. Bakalım arkadaşımız nasıl dalmış. Sağ üst taraftan kral ve kraliçeyi bırakıyor. Rakip kraliçeyi almak için. Arkasından şövalyeyi de bırakıyor. Kralın yeteneğini açtı arkadaşlar. Evet, kartalı aldı. Kraliçenin de yeteneği alarak bir e, kaya saçarın birini de almış oldu. Hemen sol taraftan arkasından Zeppelin'i saldı. Zeppelin'den çıkan süper büyücüler oradaki diğer kaya saçarı da alıyor. Hemen üst taraftan balonları salmaya başladı. Binayı alırken koruyucunun yeteneğini de açıyor. Gayet güzel bir üçlü imzasını atıyor arkadaşımız. Eline emeğine sağlık. Gayet güzel saldırı. İyi düşünülmüş. Ve hemen bir diğer saldırımıza bakalım. Hemen binaya yakın yerden e, Zeppelin'i saldı. Zeppelin'den çıkan süper büyücüler için görünmezlik. Bu şekilde binayı almış oluyor. Kraliçeyi de almışlar arkadaşlar. Hemen kral kraliçeyi salıyor. Öz taraftan da şövalyeyi bıraktı. Zeppelin ve Hero'larla baya güzel e, temizliğini gerçekleştirdi. Öz taraftan balonları salmaya başlıyor.
Kaya saçar balonlara vurduğu için hemen e, koruyucunun yeteneğini açıyor. Ve son savunmayı da aldıktan sonra geriye kalan temizlik oluyor. Eline emeğine sağlık kardeşim. Ve hemen bir diğer saldırımıza bakalım. Hemen sağ taraftan Zeppelin'i saldı. Binaya yakın yerden Zeppelin'den çıkan süper büyücüler için görünmezlik büyülerini kullanıyor. Bu şekilde binayı ve etrafındaki savunmaları baya güzel temizlemiş oluyor. Hemen arkasından kral ve kraliçeyi saldı. Şövalyeyi de hemen arkalarından kralın yeteneğini açtı arkadaşlar. Ve balon saldırısına başlamış oldu. Hero ve e, kral, kraliçe Hero e, Zeppelin'le baya güzel e, temizlik yapıyor arkadaşlar. Dalarken önemli olan e, binayı almak, rakip kraliçeyi almak ve kaya saçarları mümkün olduğunca temizlemek. Gerisini balon hallediyor. Yine güzel bir üçlüye imzasını attı arkadaşımız. Eline emeğine sağlık. Tebrikler diyoruz. Bakalım başka saldırı paylaşmış mı? Evet, son saldırısını çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi yüz doksan kazanılan savaş, beş yüz on sekizde kazanma serisi var. BaNgkok B WaR klanına teşekkür ediyorum. Ve herkese hayırlı günler dilerim.